Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Phasmophobia'da yeni görev modumuzu oynuyoruz. Daha önce bu görev modunu oynamıştık. Karanlıkta parlayan görev modunu. Şöyle göstereyim. Ee, hayaleti bulamamıştık. Ee, yanlış tahmin etmiştik. Bu sefer inşallah bulacağız. Ee, eşyalar falan görev modundan veriliyor. Haritayı seçeceğiz. Hangi haritaydı bir bakayım bir daha. Edgefield Road. Edgefield. Edgefield Road'a hayaleti bulmak üzere gidelim. Burada hayalet girişte olunca, bir de hızlı bir hayalet olunca buradan kaçış çok zor oluyor. Sağlığımız yüz, elektrik yok, ışık yok. Ee, şöyle bir saçmalık var modda. Geçenki oynadığımız bölümde arkadaşlar karşımıza Raiju gelmişti. Ee, ancak şöyle bir sıkıntı oldu. Şundan alalım ki önümüzü aydınlatsın. Şöyle bir sıkıntı oldu. Elektrik yoktu. Elektrikli eşyalar da yoktu. Kapalıydı. Sigorta da e, patlamış bir şekilde geliyor. Ama iş şu ki Raiju oldukça hızlı hareket ediyordu her yerde. Yani sadece elektrikli yerlerden geçerken hızlı hareket etmesi gerek. Şurada bir şey var mı? Burada ben eşyaların yerini tam bilmiyorum ama galiba ruh tahtası olması gerekiyor. Burada. Arkadaşımız burada. Ee, biraz sonra dondurucu soğuk vermeye başlar. Şunu şuraya atalım. Şurada şey olması lazım. Allah Allah. Sanki yanacakmış gibi ben de yakıp yakıp duruyorum. Neyse, akıl sağlığımız en azından var. Ee, yüzde altmışlara vurduğu zaman yavaş yavaş av başlatacak yani. İyi, en azından bunlar az da olsa yükseltir. Yani bir sefer daha şans verir bize. Ee, evet, bunun bize bir faydası olmayacak bilgisayarın. Dots'larla ortamı hem aydınlatabiliriz hem de e, yani dots varsa görebiliriz. Dots'u kameradan göremeyeceğiz. Şöyle diyor bu da ya, kapat şunu. Tamam. Dondurucu soğuğu verecek. Böyle kurduk.
Arkadaşlar bu arkadaş Twins olabilir mi acaba? Bunu da şöyle kurduk. Bu arkadaş sanırsam Twins. Buralarda falan etkileşime giriyor gibi. Tabak sesleri duydum. <clears throat> Hmm, yani aktif bir şey hayalet. Ee, bir konuşmayı deneyelim bu arkadaşta. Fotoğraf çekeriz. Ve tuz alalım. Wraith olup olmadığını ya da ultraviyole olup olmadığını anlayalım. Anladım ki arkadaşlar e, yanlış bilgi veriyor olmayayım. Arkadaşlar bu Yokai gibi. Yokai sadece bu kadar çok kapıyı kapatabiliyordu. Hemen ayağın üstüne koyduk bu arada. Şuradan bir bakalım. Yanlış bilgi veriyor olabilirim. Ee, eğer şu an ultraviyole ayak izi göstermedi. Tuza bastı ve göstermedi. Bu şeyin ultraviyolenin olmadığı işareti. Benim şeyime göre, öğrendiğime göre ultraviyole yok yani. Şimdi bu hayalet ne verdi? Hayalet küresini göremeyeceğiz. Dots gördüm gibi ama bilmiyorum. Yokai gibime geliyor. Yokai hatırladığım kadarıyla şey yapıyordu sadece. Kapıyı bu kadar fazla oynayabiliyordu. Tamamen kapattı kapıyı. Burada tahta yok. Tamam. Kapat ya da kapatma ya. Aniden kaçmamız gerekirse buradan topuk yaparız. İyi, güzel. Bize şey verdi. Şurada açık dursun, aşağı kaçarız. Olası bir yerde. Aa, tarot kartı var. Tamam. Güzel. Ama tarot bize en fazla ikinci şans verir ya da e, ileriki seviyede şeye giremeyeceğiz. Şu an haç için erken. Ee, şunu da ver bana. Başka? Termometreyi kaybettik. Şunu da ver. Bulunsun. İki farklı odaya atarız. Fazla eşya şey çıkarmaz. Yeni bir şeylere dokunmuş. Şurayı kapatalım. Burayı biz açmıştık. Şunu şöyle koyalım.
Şöyle at. Buna bir bakacağım. Sıfıra yaklaşıyor. Hayda, bu bizde dursun. Şimdi bu iki farklı oda ama bu arkadaş neden burada da dondurucu soğuk var? Bunu düşürmüş. Versene şunu bir. Bak. Burada da beş dereceye yaklaşıyor. Yok, burada değil. Burada yükseliyor. Burada. Arkadaşlar bu iki yerde etkileşim veriyor. Burada tarotu da bir çekeyim unutmadan. Ultraviyole vermeyecek bu arkadaş. Burada bir şeyler attı. E M F'i ben bir alabilir miyim? Bu E M F bende dursun. Bıçak atmış. Hem burada hem orada etkileşime giriyor. Büyük bir ihtimal Twins ama Red de olabilir. Red duvardan geçtiği için. Kapıya dokunuyor. Evet, dediğim gibi ultraviyole vermeyecek. Dots var mı ona bir bakalım. Fotoğraflarımıza bir bakalım neler var. Etkileşim güzel. Cama dokundu. İz yok. Neyse burada dur. Ver şunu. Sıfıra yaklaşıyor yavaş yavaş. Kaç. Nasıl hava başladı? Hava nasıl başlar ya? O kadar akıl sağlığımız düşmedi ki. Konuşmadık da.
Gitti. Tuhaf. Harbiden tuhaf. Hava girmesi çok tuhaf. Aa, akıl sağlığımızı fazla yemiş. Ver şunları. Bunlar fazla yükseltmez ama. Yani iyi. Biraz korur bizi. Artık haçların zamanı geldi. Aç ve tütsünü. Defteri de ver de. Ha, tabii elimizde bu var. Şimdi akıl sağlığımız kaç? O iyi fullendik. Tamam. Tamam. Şu an avı başlatamaz. Ama bunu ne olur ne olmaz koyacağım. Şöyle koyayım. Bunu da şöyle koyacağım. Burada falan ya da burada başlatırsa bizi garanti korusun. Ar- Arkadaş bu burada da veriyor soğuk. Ananı. Raiju gene bu ya. Elektriği patlattı. Buraya gelmiş manyak. Hem burada hem orada etkileşime giriyor. Ver şunu. Botsun birini şuraya atacağım. İzleyelim şurada şey yapacak mı? Dots verdi. Tabii çekmedi onu. Dots verdi. Ee, Twins olmayacak. Yokai diye düşünüyoruz. Yokai ya da Raiju büyük bir ihtimalle. İhtimalleri eleriz de. Arkadaşlar. Şunları bir açacağım. Tamam. Şimdi düşünelim şu kamyonda. Tamam doksan. Bak hızlı yiyor. Çok hızlı yiyor. Şunu ver. Şunu ver. Şunu da ver. Biraz sonra şunları atalım. Şeyle gireceğiz. Bak hala etkileşim yapıyor. Bir dakika. Haçı yaktı sandım ya şunun ışıklarıyla.
Konuşmuyor. Hayır, konuşmuyor. E M F kaç? üç. E M F'te de bir şey yok. Bu bizi var ya pis yiyecek burada. Bayağı kötü kunduma düşürecek. Ben şimdi gitmem lazım. Hmm. Kendini gösterip ışık patlattı. Akıl sağlığı hızlı düşüyor. Bunları ver bana. Görevlerimiz ne? Ekim'de hayalet aktivitesini işaret olun. Parabolik yapacağız. Kutusuyla uzaklaştıracağız. Zaten onu yapacağız da. Şimdi yukarı kaçacağım. Ama bir tane şurada dursun. Tarotu çekeceğim bir de. Geç tarotu biz çekmeyeceksek ne zaman çekeceğiz? Buraya at bir tane. Biri de benimle dursun. Ver şunları da. At. Bir tane bende olsa yeter. Ver şunu. Fotoğraf çekme şeyimiz bitti gerçi ya. At şunu. Ananı avradını senin. Puşt. Sen ne ara buraya geldin ya? Kusura bakmayın arkadaşlar. Dots gördük. Konuşmuyor. Haçlar biraz koruyacağını düşünüyorum ama güven de olmaz şimdi. Kamyondan buraya kadar geldin demek. Arkadaşlar şu an tek yapacağım görev olsun diye parabolik şey yapmak. E M F beş verecek büyük bir ihtimal. E M F beş. Raiju arkadaşlar. Ya Raiju ya Oni. Wraith değil. Wraith tuza basmazdı. Ee, eğer avda değilse ve az önceki gördüğünüz gibi aktivite en üstteyse beş vereceğini gösteriyor. Şimdi resimlerimize bakalım. Resimler. Hepsi mükemmel gibi. Mük- Yani şu ikisi hariç mükemmel. Neyse o da sıkıntı değil. Şimdilik Raiju diyelim. Bir av başlattıracağız. Avda hızlıysa Raiju deriz. Ee, tamam, şimdi E M F'i bir silelim. Dots'u kesin gördük. Ruh telsizi yok. E M F var diyelim. Hayalet yazısı da yok diyelim. Dondurucu soğuk belli değil. Oni ile Raiju kalıyor. Bunları kaldırırsak bunların arasında Phantom olabilir. Goryo olamaz çünkü e, içeride gördük, kameradan görmedik. Haye şu ana kadar yaşlanırdı. Deogen anlarız biraz sonra ama olduğunu sanmıyorum. Deogen bizi genelde saklanmamız kâr etmiyor. Saklansak da buluyor. Aa, doğru, bizi bulamadı. Deogen de değil. Banshee, Yurei, Yokai, Raiju. Bir de Oni. Yani Oni ataklık konusunda sürekli kendini gösterip ışık patlatıyor. Ondan Oni savunucu bir şey. Ee, bölgesine girdiğimizde savunuyor diyeceğim kendini ama sürekli aktif. Ben ben kamyondayken bile aktif. Şey fırlatıp duruyor. Raiju da yani aktif bir hayalet. Ne yapalım? Sonuncuyu ver. Biraz daha tuzlayalım bari. Bir de parabolik ya da boş ver tuzu ya. Paraboliği ver. Biraz aksiyon yapalım ya. Akıl sağlığımız zaten düşüyor. Biraz sonra av başlatır. Böyle yapıyorum. Böyle at. Ya ölürsek ne yapacağız artık? Raiju'yu işaretleyelim de bir avına bakalım. Avı ilk sefer fazla hızlı değildi. Normaldi. Akıl sağlığı sıfırlandı herhalde. Av başladı. Yavaş. Hayalet oldukça yavaş.
Aşağıda hızlandı gibi. Koluma geçti. Dondurucu soğuk buraya mı geldi? Hadi be. Bir oyun hatasıdır diye düşünüyorum. Akıl sağlığımız yükseldi. Arkadaşlar. Tık nane yedik gibi. Bu buraya geldi. Şimdi de aşağı güvendi. Şimdi dur şöyle. <gasps> Eyvah. Ne yaptık ya? Ben öbür tuşa geçecek. Oğlum bak. Deli etme adamı. Aşağıda mısın, yukarıda mısın? Bak yukarıda dondurucu soğuk var. Buradan gitmiş. Kitap boş. Buradaki kitap nerede? Ne yaptın? Yedin mi kitabı ya? Oğlum bu iş normal değil. Burada boşluk vardı bana ya.
Yok. Bu burada etkileşime giriyor. Üst katta da dondurucu soğuk var. Ben neye inanacağım? Yani bayağı bildiğin dondurucu soğuk çıkıyor. Yok, bu Raiju değil. Yani kaç. Bir görsün bizi. Kaç git. Gayet normaldi. Gayet hava normal. Bir oyun bug'ı herhalde bu ya. Şimdi bu değil. Yokai olabilir demiştik başta. Yurei değil, Banshee değil, Phantom değil. O ne büyük bir ihtimal bu ya. Tam bu aşağıdaymış ama dondurucu soğuk niye yukarı çıktı? Onu gelirken görelim. Sağ. İyi, akıl sağlığımız yükseliyor. Şey açtı. Burayla biraz oynuyor. Bak Dots şurada Dots verdi. Hmm. Dondurucu soğuk, evet burada. Buna dokundu. Cama vurdu.
Soğuğa bir bakalım. Eksi vermiş. Yürü. Şimdi dondurucu soğuk var. Dots var. Oni. Tamam, bu şeyimiz de bitti. Güle güle. Görevi başarıyla tamamladık. İnşallah. Parabolü yapamadık. De iki saat parabolüye bek... Ne?
Back. I've got some jobs ready for you.
Nasıl yüreği ya? Bir dakika ya, yüreğe bakacağım. Hayaletler. Neredesin yüreği ya burada? İntikam yönetimi alacak. Akıl sağlığının daha güçlü etkisi altında. Ha. Aslında var ya, biz yüreği bulmuşuz. Herhalde. Dots, dondurucu, hayalet küresi olacakmış. Evet, bu E M F beş olayı yanlışmış arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, evet, bu videomuzun sonuna geldik. Ee, gayet keyifliydi, eğlenceliydi. Hayaleti yine <laughs> bulamadık. Ama bu mod, e, hoşuma gitti. Daha videosu gelir bu modun arkadaşlar. Daha sonra başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İstediğiniz yeni seriler varsa onları da yorumlar kısmında yazın. Bay bay.